Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, doya doya modaya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim, daha sonra konuşacağız. Dileklerimiz var ama ben önce kızlarımıza da hoş geldiniz diyeyim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk hocam.
İyi misiniz?
Çok iyiyiz.
Harikasınız. Sonra konuşacağız 2022'yi, 2023'e neleri arzu ettiğimizi. Şimdi ben Gülşah'ın yanına gidiyorum. Ben sanatçılarımızdan birini çok severim. Benden de daha çok seven biri var orada. Can dostlarından birisi. Şimdi onun yanına gidiyorum ve istiyorum ki, aslında ben istiyordum anons edeyim ama onun anons etmesi gerekir.
Ay yerim ben seni aşkım benim.
Çünkü o çok özel.
Beraber anons edelim lütfen. Çok sevdiğim, hem hepimizin çok sevdiği sanatçımız ama benim gerçekten böyle sol köşem, kıyamadığım, benim kutu bebeğim, güzeller güzelim ve çok kıskanılan ve çok şık. Kim geliyor? Kim geliyor? Lerzan Mutlu geliyor!
Mutlu geliyor.
Kimse kusura bakmasın. Lerzan Mutlu, hoş geldin.
Aşklarım.
Lerzan Hanım, size eşlik etmek istiyorum.
Harika programınız. Sen yakından ne kadar zayıfsın.
Peki ben sizce?
Teşekkür ediyorum.
Sen daha zayıfsın.
Değil mi? Bence de duyuyor musun?
Ama benim aşkım, ama benim aşkım.
Lerzan'ım.
Sen prens, o kral.
Lerzan'ım benim.
Aşkım benim.
Lerzan'ım.
Uğurkan abicim, canım benim.
Canım Lerzan'ım benim.
Sefalar getirdiniz.
Aşkım benim. Beni bir öyle mi alıyorsun?
Lütfen.
Böyle alıyoruz seni.
Çok nazik. Hem yakışıklı hem nazik.
Lütfen.
Biliyorsunuz Lerzan hiçbir yere çıkmıyor, hiçbir yere de gitmiyor. Normalde onu böyle akşam yemeğe bile çıkartmak için böyle 10 gün öncesinden falan aramak gerekiyor. Çünkü böyle bir kız. Sadece ve sadece hiç öyle hazırda bekleyen bir kadın asla değildir. Ama tabii ki hani çok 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 bizim böyle hani kalbimiz böyle olduğu için dedim ki Lerzan yarın yılbaşı çekiyoruz, gelir misin? Bak normalde mırın kırın eder, ben de yaparım. Biz böyle öyleli kadınlarız. Böyle yaptı. <laughs> Ne demek aşkım dedi.
Herhalde.
Sen de o, ben de ona giderim. O da hiç hiç hiç.
Evet, öyle gerçekten.
Öyle gerçekten.
Hoş geldin.
Benim için çok özelsiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin. İyi ki geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Oh, yılbaşına Lerzan Mutlu'yla giriyoruz.
Aşklarım benim.
Evet, bugün sevgili Lerzan da size yorum yapacak.
Ayvayı yediniz.
Ya ayvayı yediniz.
Oo.
Evet.
Herkese sağlık ötesi sağlık diliyorum. Çünkü paranın da
Amin.
Amin.
pulun da aşkın da sağlıksız hiçbir anlamı yok. O yüzden bütün bizi izleyenlere doya doya modanın böyle daimi izleyicilerine ve
Kesinlikle.
Evet.
ekran başındaki herkese çok iyi bir yıl.
Canım benim.
Bol dolar, Türk parası, para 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 para.
Amin. Oh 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 oh.
Çok güzel aşk da olsun.
Lerzan abi burcun ne?
Kova.
Kova güzel.
Yükselim de kova.
Erkek arkadaşının burcu neydi?
Ay o olsaydı yani söyleyecek. Onun mu? Aslan da o.
Aa, aslan da.
Öyle kapıya getirtir işte. Öyle kapıya getirtir.
Aslan da. Aslan.
Burcu Aslan biliyorsun.
Sen ne Severim.
Hep kapıda yatıyorlar.
Ayım akrep bayılırım. Ve Uğurkan Erez yeni yılımızı kutluyor.
Evet sevgili seyirciler. Huzurlu, sağlıklı, sevgi dolu.
Oh. Oh.
Evet.
Çok önemli biliyor musunuz? O zaman çok mutlu oluyoruz sevgi dolu olduğumuz zaman. Bir yıl diliyorum size. Şimdi kızlarımızla birlikte söyleyeceğiz.
Amin.
Hep beraber mutlu yıllar diyeceğiz sevgili seyircilerimiz için. Son, 2, 3.
Mutlu yıllar.
Konseptiniz neydi?
Yılbaşı partisine giriyorum.
Yılbaşı partisine gidiyorum. Annemin bir tane lafı var, bunu da söylemem lazım.
Tabii ki.
Hep burada birkaç kere anlatmıştım. Onun böyle genç kızlık fotoğraflarına bakıyordum. Dedim ki ya anne dedim ne kadar güzelmişsin gençliğinde dedim.
Çok.
Böyle yaptı. Ah be kızım biz ona öyle güzel baktık ki o bize bir alasmarladık demeden gitti.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Evet.
Çok.
Bir alasma aldık demeden gidiyor yıllar zaten.
Ay nelere nelere veda ediyoruz.
Evet diyoruz ve ilk yarışmacımızı ben podyuma alıyorum.
Buyurun.
Eda, gel kızım. Eda nasılsın?
Teşekkürler hocam. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, gayet iyiyiz.
Eda sen ne burcusun?
Boğa.
Aa güzel.
Hocam hoş geldiniz.
Hırslı.
Işıl ışıl şıkır şıkır pırıl pırılsınız.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Sizi ayrıca çok seviyorum bu arada.
Ay canım benim.
Sarışın oldunuz.
Ha, sarışın olduğum için. Ama ben normalde sarışın değilim.
Doğal sarışınız biz.
Değilim, doğal sarışın değilim ben.
Eda da normalde sarışın değil.
Ben de doğal sarışınım. Öyle ama doğal sarışınım diyor. Hani sarışınlarla ilgili hep bir şey söyler ya, ben normalde kumralım.
Yok.
Aşkım sağ ol, ben doğal sarışınım.
<laughs>
Sağ ol. Sarışınlığımdan öpeyim kendimi.
Ay, annem de doğal sarışın, merak etme.
Orayı ayrı kaçırıyoruz biz Reyhan'la ikimiz. Evet buyurun.
Efendim Reyhan Reyhan diyorlar ama Reyhan kim biliyor musunuz?
Dağlar Kızı Reyhan'dan bahsetmiyoruz tabii.
Lerzan'ımızın hanımefendi, bizim de çok sevdiğimiz ve saygı duyduğumuz anneciği.
<laughs> Ya
Orada
Bu ne
gelsene Reyhan ya.
onu seyredin.
güzellik. Bir alsana ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Belki sen... Ha Gülşen.
Annem hayatım boyunca benim programıma katılmadı.
Gelir gelir bir bebek. Bir bebek gelir. Gelir yıkılıyorsun kopuyorsun gel buraya.
Yemin ediyorum.
Ay maşallah nasıl güzel benim.
Bu ne güzellik. Anasına bak, kızına bak.
Gel. Bir şey söyleyeceğim.
Güzelliğinin nereden geldiği çok belli oldu.
Ay onun tırnağı olamam ayol, bakar.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir ya gerçekten hem çok bebek kalplidir. Gel seni şöyle bir gel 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 bir dakika gel bir dakika. Gel şöyle gel aşkım.
Aa!
İlk defa sanırım.
Yemin ediyorum bakın.
Gel gel kraliçe arı gel.
Senelerdir televizyon programı yapıyorum Uğurkan abi.
Ama yani.
Anneler gününde ayağına kapanıp çıkartamadığımı biliyorum. Yemin ediyorum sana.
Ama yarın
Bir şey
Evet.
yılbaşı.
söyleyeceğim.
Hepinizin kutlu olsun
Bize yılbaşı hediyesi.
Evet.
kızlar.
Size çok
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkürler.
teşekkürler.
Çok teşekkür
Sizlerin de efendim.
Çok güzelsiniz canım.
ediyorum.
Gerçekten şunu söylemek istiyorum.
Yıkılıyorsunuz.
Sen ne diyordun? Kraliçe arı.
Kraliçe, evet.
Kraliçe arı o biliyorsun.
Ay siz de öylesiniz canım benim.
Aşkım o benim, o benim masumum. Bir şey anlatırım, derim ki böyle böyle olmuş, birbirlerini öldüreceklermiş. Ay İyilik olsun diye olmuştur. Ay o da bir iyilik olsun diye birbirlerini Terazi.
Burcunuz ne?
Çok duygusaldır.
Teraziler öyle yapmaz aslında.
Duygusaldır terazi.
İyi
Anormal iyi bir teraziyim herhalde.
Demek ki.
Evet.
Ay çok güzelsiniz maşallah.
Anne. Ben bunu yazdım bir kenara.
Ben bunu yani gerçekten şunu söylemeden edemeyeceğim. O öyle bir anne ki hem anne hem de hayat arkadaşı. Gerçekten Lerzan'ın hayat arkadaşı o kadar acayip bir kadındır ki hiçbir şeyi unutmaz, hiçbir şeyi atlamaz. Lerzan'ın önünde, arkasında ve bütün gerçekten dost bildiği herkese son derece vefalı, şahane bir kadındır
Ne güzel.
Çok teşekkür Gülşah'cığım, sen de öylesin canım kızım benim.
Reyhan. Bizim bir tanemiz ya. Benim annemsin sen de, canım benim ya.
Kızımsın da, sen de benim.
Annem 30 yaşında dul kalıyor. Babam bir kalp krizi sonucu vefat ediyor ve annem beni bırakmamak için bir daha hiç evlenmemeyi tercih ediyor.
Ya.
O yüzden benim kraliçem o. Bu yılbaşı
Ay ağlayacağım be.
Canım benim. Ağlamayın.
Ya.
Çok güzel geçsin seneniz inşallah.
İnşallah
Ağlamayın.
İnşallah.
Allah hiç kimseyi
Hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum.
Aşkım benim hayatta çıkmaz.
sevdiklerinden ayırmasın.
Hayatta.
Kocaman bir alkış. Ay benim bebeğime.
Canım benim, canım aşkım benim.
Öpüyorum hepinizi. Hepinizi.
İyi ki geldin aşkım.
Canım benim.
Sen de yeni yıllarını kutla istiyorsan.
Yeni yılınız kutlu olsun. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Yerim ben seni. Ay benim pamuğum, meleğim benim gel.
Aşkım benim, çok teşekkür ediyoruz. Aa vallahi bir ilk.
Ay boynunda da duanız. Ay ne kadar güzel.
Çok.
Vallahi bir ilk, yemin ediyorum.
Ay ben arkaya gideyim diyor.
Bak oradan gidiyor diyor.
Bak bak ben arkaya gideyim. Ay
Ah ah
Evet.
kıyamam ben.
Aha, kaçtı.
ah ah.
Vallahi bugünü yazdım bir kenara, benim hiçbir programıma gelmedi.
Gerçekten ya.
Vallahi seni yerim ben. Yerim seni ben.
Çok güzel.
Reyhan'a bir alkış diyor aşkım benim.
Çok güzel.
Ay seni yiyeceğim ben.
Evet. Şimdi kızlar dün bir Yasemin çekiliş yaptırmıştı size değil mi?
Hı.
Yani birilerine hediye alacaktınız, birileri çıkmıştı.
Evet.
Ben şimdi Eda'nın hediyesini kime aldı burada verdirmek istiyorum. Sen mi?
Ben aldım hocam.
Evet, ver bakalım Yağmur.
Hocam. Ay açacak mıyız hediyeleri?
Tabii açacağız.
Diyor ki çok eğlenceli hediye, beni hiçbir zaman unutmayacaksın diyor.
Yaşasın. Dedim sana en fazla koli bandı alınırdı ama.
Asla ne aldığını söylemiyor. Merak etme.
Şimdi görelim bakalım.
Ay.
Çıldıracağım.
Sen de yanında dur.
Yeni yılın kutlu olsun.
Yeni yıl yine.
Ne kadar samimisiniz.
Bir dakika, şimdi bunlar birbirlerini gerçekte seviyorlar mı?
Nerede Lerzan,
Çok sevdikleri belli değil
Yok yok.
nerede?
mi?
Çok seviyorum.
Lerzancığım.
Ha?
<laughs> Aynen.
Bütün kızların bu yılki duası
Onun içinden kim bilir ne çıkacak.
Eda'nın susması.
Ömür boyu burada ayrılsak bile onunla beni hiçbir zaman unutamayacaksın Eda.
Ay hadi çok merak ettik.
Kız şöyle uzaktan içinden böyle bir yumruk falan çıkmasın.
Ay, aynen şey düşündüm biliyorsun. He sen çok biliyorsun. He.
<laughs>